Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyon'dan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, yol arkadaşlarım dediği muhtarlarla bir araya geldi. beş yıllık çalışmaları için muhtarlara teşekkür eden Başkan Muhittin Böcek, yirmi beş yıllık başarı hikayesinin sonucunda son beş yılda da Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Gazipaşa'dan Kaş'a dokuz yüz on üç mahalle muhtarı ile çalışma şansı bulduğunu, görev süresi boyunca muhtarlarla uyumlu bir çalışma gerçekleştireceklerini söyledi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, İstanbul'da bu yıl yirmi yedincisi düzenlenen dünyanın en büyük turizm fuarlarından biri olan Doğu Akdeniz Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'na katıldı. Antalya standı ziyaretçilerden yoğun ilgi gördü. Başkan Muhittin Böcek, EMITT'in tüm dünyadan katılımcılar, tur operatörleri, turizm sektörü temsilcileri ve tatilcileri buluşturan bir fuar olduğuna dikkat çekerek, fuarda açtıkları standla Antalya'yı dünyaya en güzel şekilde tanıtacaklarını söyledi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yerelden kalkınma ilkesi kapsamında seralarda kurduğu dijital tarımsal takip amaçlı kablosuz izleme sistemi sayesinde çiftçiler önemli bir iş yükünden kurtuluyor. Elmalı ve Kumluca'da üç yüzden fazla çiftçiye sensör hibe edilerek üretimleri takibe alındı. Kurulan mobil uygulama aracılığıyla üreticiler ısı, nem, gübreleme, erken ve geç donlar konusunda gerekli müdahaleleri yapabiliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri İbradı ilçesi ile Ormana Mahallesi'nin ana yol girişlerinde asfalt çalışması başlattı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yol ağında olmamasına rağmen ilçe belediyesinin sıcak asfaltı karşılayacak bütçesi olmayınca Başkan Muhittin Böcek duruma el attı. İlçe belediyesi ile yapılan protokolün ardından Büyükşehir Belediyesi İbradı'da sıcak asfalt çalışması gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi Konyaaltı Boğaçayı Caddesi'nde ağır tonajlı araçlar ve altyapı kurumlarının çalışmalarından kaynaklı deformasyonların giderilmesi ve yoldaki olumsuzlukların düzeltilmesi amacıyla çalışma başlattı. Önemli bir ulaşım arteri olan caddenin her iki şeridinde de sıcak asfalt çalışması gerçekleştirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılan Serik Kongre ve Kültür Merkezi'nin inşaatı tüm hızıyla devam ediyor. Projede betonarme ve duvar imalatları tamamlanırken çelik çatı imalatlarına geçildi. Serik'in sosyal ve kültürel hayatını canlandıracak projede bin kişilik konferans salonu, iki yüz elli kişilik salon, fuaye, kurs alanları, galeri, kulisler, prova odaları, atölyeler ve kostüm odaları bulunuyor. Türkiye'de elektrikli araç kullanımının yaygınlaşmasıyla birlikte elektrikli araç şarj istasyonu ihtiyacı gündeme geldi. Bu kapsamda Büyükşehir Belediyesi sorumluluğundaki on otoparkta on sekiz adet şarj istasyonu kurarken, Büyükşehir Belediyesi'ne ait elektrikli araçların şarj ihtiyacını karşılamak üzere belediye bünyesinde yedi adet daha şarj istasyonu kuruldu. yirmi beş şarj istasyonunda aynı anda otuz dört araç şarj edilebiliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.